Sağlıklı günler diliyorum. Sağlık dilemek bence bir hekim için son derece önemli. Çünkü insanların sağlığını korumanın ve bozulan sağlığı düzeltmenin ne kadar önemli olduğunu ve bizim bunun uğruna nedenli zor, karışık ve emek gerektiren uğraşlar verdiğimizi en iyi biz biliriz. Kanser uzunca senelerdir hayatımıza giren, giderek ağırlığını ve yaygınlığını arttıran ve sanki bu artışın da devam edeceği bir kaçınılmaz bir sonuçmuş gibi görünen bir hastalık. Bilinen çok önemli bir mottosu var kanserin. Erken teşhis hayat kurtarır, doğru tedavi hayat kurtarır. Evet, bunlar çok önemli. Doğru zamanda teşhis etmek ve doğru tedaviyi uygulamak son derece önemli. Peki, o zaman başka bir şey var. Kanser senelerdir var ama bir senedir çok önemli bir şeyle uğraşıyoruz. Covid. Covid belası geldi, öyle bir yerleşti ki normal alışkanlıklarımızı yapamaz olduk. Tüm iletişimlerimiz bozuldu. Ulaşım imkanlarımız kısıtlandı ve en önemlisi de böyle bir durumda hayatı tehdit eden bir kanser tablosu varsa biz bunun teşhisinde ve tedavisinde çok gecikiyoruz. Unutmayalım ki Covid'in olmasını engelleyecek bir sürü önlem var. Bunları doğru uygularsak büyük oranda bu işten kurtulabiliriz. Ancak kanserin oluşmasını engelleyecek bir şeyler bilmiyoruz. Sadece doğru zamanda teşhis eder ve doğru ve zamanında tedaviyi sağlarsak bunlar kanserden kurtulma şansımız var. O zaman aynı zamanda çakışan Covid ve kanser nasıl bir davranış içinde olmamızı gerektiriyor? Kanser özellikle benim uğraşı konum kemik ve yumuşak doku tümörleri. Doğru tedavi edildiklerinde en az yüzde altmış tamamen bu işten kurtulmayı sağlayan bir tümör grubu. Zamanında davranmak çok önemli. Nasıl uyarılmalıyız? Normalde olmayan, ortaya çıkan ve giderek artan ve devamlılık gösteren bir şikayette huzursuz olun. Ağrı, şişlik, bir şeyi yapamama, herhangi bir fonksiyonun bozulması. Böyle bir durumda artık sizde alışılmışın dışında bir şey olduğundan şüphelenin ve bir merkeze mutlaka başvurun. Covid ile ilgili önlemlerinizi alın, kendinizi koruyun ama bir kanser varlığında da bundan geride kalmayın, teşhiste gecikmeyin, tedavinizi aksatmayın. Bu nedenle unutmayın ki Covid önlem alınmazsa öldürebilir, zamanında teşhis edilip tedavi edilmeyen kanserse maalesef hayatın kaybına yol açabilir. Dikkat edelim, sağlıklı kalalım.